Bugün kalabalığız. Çevirme var, polis var.
Arınma gecesi böyle değil kanka.
Egzoz yasal olsun. Mutluluğu herkes yaşasın.
Abi Kawasaki. Arınma gecesi de.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kalabalığız. 7 var, 9 SP var. Of, hepsi egzozlu. Bu ne kanka? Verebilir miyim?
Ver ver. Çıkmadan paketleyecekler.
Yolda seni gördüm, <laughs> senden uzaklaşacağım. <laughs> Çıkmadan paket edecekler, çıkmadan. Aynen aynen. Çok ses yapıyorlar. Çok Oğlum yapmayın amına koyayım, yapmayın. Herkesin nasıl bakıyor. Kendi motorumun sesini duymuyorum ya. Çevirme var, polis var.
Amına koyayım ya sizi.
Ya var ya. Değişik bir gün olacak.
Amına koyayım, acilen şuraya girmemiz lazım.
<laughs> Ver baba, herkes versin. Emeğim var lan benim bunun üstünde. Çıktık yola Allah'a. Kazasız belasız bir yolculuk yapalım. Haydi.
Hay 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 hay. Tek üzüldüğüm nokta vizörümün şeffaf olmaması. O da olsun ya, sıkıntı yok. Şimdi sayıyorum motorları. 2 tane MT9, bir tane MT9 SP, bir tane MT7, Tracer 9, 450 SR, 390 Dominar 400, bir de CLX Honda'nın 350 motoru var. O galericiler. Çok iyi abi, çok iyi ya. Ama İstanbul işi egzoz yaptırmam. Beyler! Beyler! Bak bak bir bak. Bu ne oğlum? Ortam çok fena.
Saplayayım ben bunlara da. Eren! Geçen gün burada şey vardı. Şu an yok. Temiz. Devam. Geriye. Eren ya.
Patlatıyor ha.
Ateş atıyor mu?
Atıyor atıyor, görüyorum.
Atıyor mu?
Görüyorum.
Tamam. Lan olduk ya, tam mıyız?
Oğlum çocuğun 250'liği var amına koyayım. 170'le gidiyoruz kanka.
Arkada kalan var mı daha?
Abi.
Kim o?
Çocuğun 250'liği var, 170'le giriyoruz viraja amına koyayım.
Abi. ARINMA gecesi böyle değil kanka.
Kanka bak çok fena bir şey olacak video. Oğlum durdu.
Durdu bu.
McDonald's'ta çektim ya. Bak herkes bize bakıyor.
Ben dedim size ben artçı geleyim amına koyayım. Bak ipnelere diyorum ki 200'le viraja giriyorlar abi.
Kanka. Nasıl ha? Ha?
Amına koyarım.
Seni var ya, sana yemin viraja gördük. Giriyorsun ya, gülme krizine girdi.
Kanka. Kanka yok. Korkuyorum, lastik kötü ya. Yat amına
Eren böyle kanka bak. Motor düz Eren yedi.
koyayım. Kim yatacak? Lastik kötü oğlum. Ne korkuyor?
<laughs> Yok yok. Öyle bir komik duruyor ki.
Ya şey yazmayı unuttum amına koyayım. Şimdi konumdan bakacak amına koyayım diyecek. Niye haber
Nerede bu Allah'ın dağı? Ya sanki bize kortej yapıyor gibi değil mi Yunus polisi? <laughs> Yan var mı abi?
Kanka müziği kapattım, bir dinlemiyorum hiç.
Bu tayfada müzik dinleyen ayıp eder amına koyayım.
Bu ya yukarı doğru çıkarsınız. Benim motor yukarı doğru senin gibi çıkmıyor.
Benzinlik var ya.
<laughs> Sarıya sarıya.
Sağa dön, bir şey kalmadı bu arada.
Ha? Belli olmuyor.
İlk alışveriş yapılır.
Eyvallah kardeşim.
Nereye? Bana niye eyvallah?
Ben herkese bundan sonra eyvallah.
Kanka daha yok burada.
<laughs> Eyvallah.
Anahtarı üstünde mi?
<laughs>
Şunun üstünde mi? Sen çaktırma, ben kaçıyorum. Kimin sahibi abi?
Yok yok, ne çektiğini anlasın o. <laughs>
Ha onu diyorum ya. Birini alayım kaçayım da mecbur benimkiyle gelsin.
450 almazsın diye düşünüyorum.
Kanka o rahat edemem onu.
Aynen aynen.
Oyuncak gibi var ya, oturuyorsun üstünde.
Herkes görüşürüz ya.
Of! Of! Aslan bas! Bas!
MT9, Dominar 400, 450 SR, 390.
Abi bak gözlerim yaşardı amına koyayım. Abi böyle bir şey yok.
Sabahtan beri ağlıyor.
Egzoz yasal olsun. <laughs> Bu mutluluğu herkes yaşasın. Bu mutluluğu herkes yaşasın. <laughs> Yani egzoz yasal olsun arkadaşlar. Hakan Baba.
Merhaba.
Evet,
Aynen egzoz serbest olsun. Olmuyor böyle.
Yakup Bey.
Tuna'nın kamuoyuna sunduğu yönergeyi kabul edip egzozu serbest kılıyorum.
Eyvallah kral. Evet Kerim, sen ne diyorsun kral?
Abi ben Kadir abinin 450 SR yorumunu merak ediyorum. Onu alabilir miyiz önce?
Kadir Bey, <clears throat> 450 SR yorumunuzu alabilir miyiz?
Bir daha yapar mısın?
Kanka o yarra yemiş amına koy.
<laughs> Evet, tekercimiz de burada. Hard tekerci. Birkaç bir şey cümle alabilir miyiz?
Teker yapmak çok profesyonellik ister.
Aha, evet doğru.
Ancak MT9 kullanıyorsanız daha da basitleşir.
<laughs>
Tabii ki kaldırdıktan sonra gitmesi çok önemli.
Egzoz hakkında bir iki kelime alabilir miyiz?
Efendim?
Egzozlar hakkında bir iki kelime.
Egzozların hepsi replika.
Ha, eyvallah eyvallah.
Ciğer olduğu için böyle alevler geliyor.
Tamam, son bir toparlayalım.
Yani sende yok galiba egzoz.
Bende.
Seninki MT7 değil mi? Seninki çok güzel bu arada. Sen alev atmıyor diyorsun, seninki de atıyor yolda.
Benim atıyor mu?
Vallahi atıyor.
Teşekkür ediyorum.
Şu kamerayı da çeksin seni.
Teşekkürler.
Teker yapmıyorsun.
Yapamıyorum ben.
Arkadaşlar bu arkadaş Türkiye'de gördüğüm tek teker yapamayan MT7'ci.
Yavaş yavaş başlıyoruz. Yani devletimiz bize bir pist açsa yapabiliriz sanki. Eren Bey, siz bir iki cümle alabilir miyiz?
Kanka bir tane MT25 gelmedi de saplayayım ya.
<laughs> Kerim Bey bir saniye.
Diyorum ki kanka. Abi diyorum kurban olayım. Konvoy diyorum dur dur en öne geçmiş sanki en önde biri var amına koyayım. Gidiyor da gidiyor. Şuraya geldik amına koyayım hala konvoyu durduracak ya abi.
Abi böyle bir şey yok ya.
Kanka. Abi. Selim. Fazla bağırtma.
<laughs> Enayiler ama.
Abi çok iyisin. Çok iyisin.
Kapaklarım büyüdü amına koyayım.
Abi ben de hiç
söktüm amına koyayım.
Abi ben vallahi ben açık kapatmıyorum. Kanka
Oğlum yalan oldu ya. O 250'lik yalan oldu kanka ya.
Kıza yine bir mesaj attı herhalde. Kıza bir mesaj attı herhalde.
Ya yok, süper modu da açtı.
Buğra bilerek mi vurdu durdun?
Eser Bayi'ye geldik arkadaşlar.
Abi Kawasaki.
Ne kadar güzel ha. Eren tam senlik makine, Allah çarpsın.
450 değil mi?
Tam senlik makine.
Çok güzel duruyor evet.
Baksam
Abi diyorum ya, aldığımda çocuk dedi ki kanka hepsini yeni yaptırdım. Rahat ol dedi. Harbi cama bakıyorum daha kıpkırmızı motor.
Arınma gecesi de.
Bugünkü fena oldu.
5 tane MT9.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir videoda gözükmek üzere.
Bay bay.